Adam akıllı söyle.
Vallahi karizmasın. Yemin ediyorum.
Sen de kanka.
Valla.
Vallahi sakallar acayip yakışıyor.
Sihirbazlık biliyor musun? Hiç mi? Ya birbirimize bir şeyler öğretelim diyecektim ya.
Öğret bana bir şeyler.
Öğreteyim mi? Sen ne yapmamı istersin mesela? Yakında olma.
Şu arkadaki saati oynatsana kanka.
Saatimi oynatayım. Tamam. Dur bir dakika. Dur dur. Saati iyi bir odaklanmam lazım. İyi izle. Tamam mı?
Kanka nasıl yapıyorsun?
Basit. Bak, istediğini söyle. Yaparım. Her şeyi yaparım.
Yok kanka nasıl yapıyorsun? Arka plan şey mi?
Efendim? Hayır. Green screen değil.
Şey kapıyı kapat.
Tamam. Kapıyı kapatıyorum. İyi izle. Tamam.
Ya kanka adam akıllı söyle nasıl yapıyorsun?
Oğlum istediğin her şeyi yaparım. Sen her şeyi söyle, her şeyi yaparım.
Kanka adam akıllı söyle nasıl yapıyorsun?
Her şeyi yaparım. <laughs>
Merak ettim valla söyle.
Tamam, bir şey daha yapayım hadi. Söyle, bir şey daha yapayım. Bitir.
Şişeyi kaldırsana yukarı kaldır.
Şişe, tamam iyi izle. Tamam.
Rüzgarla mı yapıyorsun?
Rüzgarla olabilecek şeyler mi sence? İyi izle, lambaya bak. Gördün mü?
Etrafı göstersene kanka.
Buyur.
Biraz daha sola kaydırsana.
Sola, evet. Yani lambayı arıyorsan burada. Kıbrıs'tayım. Kıbrıs'ta ters tarafta olur lambalar. Göstereyim mi? Dur dur. Lambayı açıp kapatayım, sen inanmadın. Yollayayım mı yanına?
Kanka
Sen bir gör ya. Sen sanki tam inanmadın bana.
yok kanka istemiyorum ben.
Sen inanmadın sanki bana.
<laughs> Geçerim. Vallahi geçerim.
Tamam, sana şöyle diyeyim, böyle şeylere inanma. Hepsini kurguladık. <laughs>
Vallahi.
Yemin ediyorum.
Nasıl yaptın?
Bak. Şaka lan. Hepsini kontrol edebiliyorum. Bir daha şaka yaptım. Ha bak, bu da benim ikizim. <laughs>